Şampiyonlar Ligi alacak kadro kurayım mı Galatasaray'a?
Kur hacı.
Hacı bak Ama bak gel, kurulabilecek bir kadro kur ama.
Ya, niye Galatasaray'a ya?
11 tane Barış Alper yazacak kanka.
Tamam. Harbi kurulabilecek bir kadro kuracağım.
Yani maddiyatımız yetsin, anladın mı? Şövalye, Kevin De Bruyne falan hepsini sallama yani bir anda.
Tamam. Bak. Hemen size Şampiyonlar Ligi aldırayım mı Galatasaray'a?
Bence 2060-2070'e kadar hiçbir Türk takımı Şampiyonlar Ligi alamaz.
Şu kadroyu alsınlar, seneye Şampiyonlar Ligi şampiyonuyuz. Sana öyle söyleyeyim Gürkan'ım. Lan ne güzel çizim yeteneğim var ya.
Çok iyi.
İğrenç bir saha yaptın ya.
Bak şimdi. Hemen başlıyorum.
Kale kim?
Şövalye. Lucas Şövalye.
Takımın
Kale. Davinson. Abdülkerim.
Ne oğlum lan, iyi.
Gülüyoruz oğlum, sana ne ya?
Tamam mı?
Kanka öyle gereksiz bir güldün çünkü de.
Gülerim.
E burada.
Eren Elmalı.
Eren Elmalı. <laughs> E. Ondan sonra sağ bek.
Sacha Boey'cı.
O da olur. Ben Trent Alexander-Arnold'u düşünüyordum.
Sen yine GS kadrosu
Adam Real
<laughs>
kuruyorsun ama.
Madrid'e gitti ya.
Ya acı bak, dedim ki kurulabilecek bir şey kur ya. Sacha Boey olur.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Aleykümselam.
Sacha Boey.
Aleykümselam abi.
Olur, Sacha Boey de olur.
Ne bu eski GS kadrosu mu?
Orta.
Torreira Lemina.
Lemina. Torreira.
Bence bu tandem bozulmamalı hoca.
Bence de.
Ne oldu ya? Rafa Silva mı yazdı oraya?
Rafa Silva çok iyi, helal olsun. Vallahi on numara transfer almak. Ne zaman alırız bunu?
Bak. Osimhen.
Alırsınız.
Beşiktaşlar vuracak ha seni.
Verin beni vuracak şimdi.
Tamam mı? Salah.
Ne?
Kim?
Barış Alper.
Ya.
Kanka bu Barış Alper'in ama el Galacticos'u da kursak bu Barış Alper orada oynuyor amına koyayım.
Bilmiyorum. Bir şey yapmış Cibo'ya bir şey yapmış. Büyü müyü
Seviyor oğlum adam.
Dostum ben Barış Alper'i alıp her FM draftta şampiyon olmadım mı?
var işin içinde. Büyü var işin içinde, büyü.
Şu an oldun.
Hacı baglı çar, baglı o çar, baglı FM'de.
Vallahi baklı. Yunus da baklı. Messi pezevenk ya.
Beyler şu kadro Şampiyonlar Ligi final.
Yok ya.
Ben sana
Lami ya oğlum
Aleykümselam.
Senin.
şu kadronun ciddiyim Şampiyonlar Ligi final oynamama ihtimali yok.
şu kadro Şampiyonlar Ligi finali için götü siktiriyorum, öyle söyleyeyim sana.
Salah Yunus'un yedeği arkadaşlar. Yunus'a bir şey olursa diye.
Ne? Yo tamam.
Ya asıl Yunus da.
Bu defans hiçbir bok yapamaz.
Okey.
Oğlum Messi var takımda.
Bu gelir.
Defans her maç 10 yer.
Yani şimdi şöyle düşünelim. Mesela şöyle bir yorumlayalım istiyorsan, tamam mı?
Heh.
Ben sana belli başlı örnekler vereyim.
Yorumlayalım.
Çeyrek finali bir şekilde geçtik.
Heh.
Yarı finale geldik, tamam mı?
Tamam, bir tane takım söyle. Bir tane takım söyle.
Yarı finalde karşılaştığımız takım Barcelona.
Heh.
Inter değil de biz geldik Barça'ya.
Tamam. Eren Elmalı Lamine Yamal'ı yer. Sacha Boey Rafinha'yı yer.
<laughs> Şuraya yamanı koy var ya.
Davinson Lewandowski'ye top aldırmaz. Sıradaki soru.
Allah Allah.
Sıradaki soru.
Orta sahaları tamam peki.
Oo, bu arkadaşın durumu hiç iyi değil beyler.
Peki şöyle yapalım o zaman.
Hı.
Inter geldi diyelim. Yarı finalde.
Bak.
Tamam. Bir 5 kişi oynasak da olur.
Nasıl bir beşli?
Adamlar Barcelona 4-2'den döndü ya.
Şey 6 pardon. Bak hiç şey çıkar. Şövalye kalede kalsın, defans hattını çıkar. Lemina Torreira, Rafa, Barış, Osimhen, Yunus alırız maçı.
Allah Allah.
What the
<laughs> Yapma ya.
Tamam. Tamam. Real
İşin içinde büyü var beyler.
Bak dostum.
Madrid geldi diyelim.
Şu takım Real Madrid'de 3 atar.
4 yer. 5 atar.
Konya'dan 4 yer.
<laughs>
Bak böyle bir takım.
Paris Saint-Germain'in geldiğini varsayarsak hacı. Dembele membele iyiler yani.
Ya Dembele membele kim amına koyayım ya.
Oo, yok artık.
Bak dün NSS'deki çalım var ya, Barış Alper Dembele'yi NSS'deki çalım yapar.
Ya hacı.
Böyle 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 gezer.
Hacı o ikili var ya sahada muhtemelen 3 kere falan denk gelirler karşı karşıya. Öyle bir pozisyon ikisi de.
Kanka Barış Alper Dembele'yi göremez, ben sana öyle söyleyeyim.
Kanka Barış Alper mi daha hızlı, Dembele mi?
Beyler işin içinde büyü var. Ben size söyleyeyim, bu adam kafayı yemiş.
Kanka sence Barış Alper mi daha hızlı Dembele mi?
Bir düşünsene abi, hangisi daha hızlı?
Bence Barış.
Objektif ol abi.
Şöyle yapalım. Vinicius mu daha hızlı, Barış Alper mi?
Barış Alper.
Allah Allah.
İşin içinde büyü olabilir.
Peki kim var daha hızlı koşan başka?
Beyler FIFA kartlarına göre FIFA kartlarına göre Barış Alper'in hızı 91, Dembele'nin 92.
Kanka sence dur. Sence Barış Alper dünyanın en iyi futbolcusu mu?
Tam daha hızlı Dembele.
Hızlı olamadı ya.
E tamam işte daha hızlı.
Yani böyle.
Ama bir şey diyeceğim. Fiyat performansa baktığımız zaman
Dribling'e de bak. Dribling'e de bak.
Dağlar kap dribling'e bakayım.
Dribbling de yazar orada.
Prime Hüseyin Bolt mu Barış Alper mi?
Barış Alper.
Barış Alper.
Şakasını çaldım birinin.
Böyle olacaksın ya.
Ya bir şey diyeceğim. Van Dijk, Osman Dembele'ye oyun oynatır mı?
Oynatır.
Yarrak oynatır. Yarrak oynatır.
Aynen Dembele var ya şu an siker atar herkesi.
Çünkü Dembele'nin fiziği, Dembele'nin fiziği yok. Ama Barış Alper var ya da Van Dijk'ı da kaldırır gider gol atar.
Yaptı bunları yaptı.
Hadi bir maç yaşandı. Bir yaptı, evet katılıyorum, yaptı, helal olsun.
Hocam objektif bir yorum. Evet, kaldırır gider fakat gol atamaz.
Hı.
Ben böyle bir yorum yapayım.
Ya ben gol atar dedim mi?
Dedin amına koyayım.
Boş kale de kaçırır Barış.
Ha okey, tamam o zaman ya.
Barış topu şu adama kadar yetiştirsin yeter. Bu adam atıyor zaten. Bizim taktiğimiz şu. Bak 3 sene önce Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi alma taktiği. Topu bu adama ulaştırın.
Ronaldo'ya at gol.
Anladın? Bak taktik bu.
Biz sana meydan okumak istiyoruz. Taha Satır'la şu an kurduğun kadronun karşısına biz bir Şampiyonlar Ligi final kadrosu kurmak istiyoruz ve iki takıma FIFA'da simüle mi etsek, nasıl edeceğiz bilmiyorum ama.
Tamam kur şu an, kur kur. Şu an kur.
Kuruyor.
Onu yapamaz.
Taha benle misin?
Ben senleyim.
Yaparız ya, Ultimate Team'den 2 dakika parayla hemen kartları <laughs> dizeriz Ultimate Team'de ben sana.
Oğlum FM'de yapın, eşit olsun.
FM'de de olabilir bilmiyorum. Kuruyoruz. Taha hazır mısın?
Kur söyle.
Kaleci lazım bir tane.
Hazırım.
Şampiyonlar Ligi final oynayacak bir karma bir kadro yapacağız.
Ama bir saniye yani. Tamam da hacı adam Galatasaray'ın üzerine kurdu bu kadroyu. Bizim de birbirinin üstüne kurmamız lazım.
Tamam biz de Fener'in üstüne kuralım o zaman.
Ya nasıl oynayalım? Sen salak mısın?
<laughs>
Biz kazandık.
Kanka yapma, kaybedersin. O büyülü o,
Gün yüzü
Tamam şaka yaptım,
büyülü o.
görmeyeceğiz.
şaka yaptım.
Gün yüzü görmeyeceğiz kanka.
Büyülü o.
Şaka yaptım, şaka yaptım. Tamam biz de oğlum Galatasaray dışında bir şeyin üstüne
Oğlum biz gidemiyoruz ki, nasıl kuracağız o kadroyu?
Ne olur Kadıköy'de oynayalım maçı.
kuramayız ki.
Yavşak gruplardan kim namağlup çıktı?
Doğru,
Çeyrek final oynadı.
Oo geldi Beşiktaş'ta, geldi Beşiktaş.
Beşiktaş'ın ama Rafa Silva'yı aldı lavuk kanka, nasıl kuralım amına koyayım?
Kanka alamaz ki Beşiktaş bizde.
Alırım.
Biz Beşiktaş'ı da
Bize
Alırım.
alamazsın.
Sneijder'i alırız.
Al. Oynamıyor, kaç yaşında adam.
Tamam okey. <laughs> Tamam
Prime.
Girmiş şu anlık mı olması lazım?
okey. Berhim Menta gelin kuralım abi. Beşiktaş'ın üstünden kuruyoruz.
Quaresma.
Kaleci değil, ben diyorum ki.
Hacı Beşiktaş'ın üstünden nasıl kuracağız? Alo Svensson mu oynayacak aman koyayım? Svensson Barış Alper'i tutamıyor.
Hayır oğlum, değiştirebiliyoruz ya. Oğlum değiştirebiliyoruz istediğimizi.
Kanka adam gerçi Salah yazdı beyler ama.
Amcık. Fener'in üstünden kuracağımıza Beşiktaş'ın üstünden kuralım.
Beşiktaş'tan kurarım, aynen öyle.
Adamlar sizi yendi sonuçta.
Mesela bak, kaleyi değişmemize gerek var mı Berhim?
Siz de yendi.
Ben Mert'çiyim.
Oğlum bizi katma. Bizim ne alakamız var konuyla benim?
<laughs>
5 attık.
Kanka
Bizim konuyla hiçbir alakamız yok.
Tamam bak kurarız.
biz bence
Bana güvenin. Bizim kalecimiz Mert Günok. Biz değiştirmiyoruz.
kanka şövalye var adamda, biz Mert Günok aldık.
Kaleciden para harcamayalım. Ya bir şey olmaz. Mert daha iyi amına koyayım. Siktir et. Hacı yazsana başka bir renkle.
Bir sayın, ben ona göre ya. Bir kere Şövalye Mert Günok diyor.
Tamam.
Anladın mı? Hani yani.
Ama biz kaleciden para harcamak istemedik.
Tamam.
Gereksiz.
Mert.
Kalecimiz iyi.
Gerek, o zaman sağ bek kesin Svensson hacı.
Hacı Berim ne diyorsun sen Beşiktaşlı olarak?
Kontenjanımız abi Mert.
Sadece Beşiktaş kadrosunu mu yazman lazım?
Bak ben bir bak ben 1 2 3 oyuncu değiştirdim.
Kanka Beşiktaş kadrosunda yeni transferler yapacağız maddiyatımıza göre. Tamam biz de 3 oyuncu değiştireceğiz.
Oha sen harbiden 3 oyuncu değiştirip
Oğlum imkansız, sen deli misin?
Yok değiştirmeyiz. Biz 4 olsun lan. Bu sezon kötü geçti bizim.
Olmaz.
bize ilk 11 direkt sıfırlanacak lan.
Lan bizim 4 olsun lan.
Ronaldo, Messi.
Olmaz.
Sezon kötü geçti lan. 4
Kanka
Olmaz.
yap.
maddiyata göreyse Beşiktaş seçmeyin. <laughs> Fener'i seç.
Amına koyayım kanka, hiçbir şey seçemiyoruz ki Galatasaray dışında. Nasıl kuralım amına koyayım?
Kanka evet Türkiye'den seçemiyoruz maalesef. Ben sana diyeyim her türlü bu yener bizi.
Türkiye'de tam biz Beşiktaş üzerinden devam ediyoruz. Svensson dedik sağ beke gene.
Bence Beşiktaş Fener karma yapalım.
Tamam sağ bek Svensson dedik.
Svensson Yunus'u mu tutacak?
Hayır
Sağ bek Osayi olabilir.
Lan Yunus kim?
Sağ bek Osayi olabilir.
Barış'ı tutacak. Barış'ı tutacak oğlum Sivas.
Tuttu. Tutmuşluğu var.
Tuttu.
Tamam biz Beşiktaş Fener karması bir de 3 transfer haklı yapabilir miyiz?
Benim ama o, yok Real Madrid Barcelona Beşiktaş karması yap.
Yaparız yaparız. Yaparız, birleştik.
Hayır bak. Beşiktaş Fener birleştik ama 3 hakkımız var. 2 hakkımız olsun.
Oğlum bir şey diyeceğim. Kanka Beşiktaş kadrosu zaten bunu yeniyor.
Oo. Oğlum onu da sikerim ben de Galatasaraylıyım lan.
Oğlum. Şövalye yoktu.
<laughs>
Erman bir de Rafa'yı aldı.
Sacha Boey yoktu.
Bir de Rafa'yı aldı.
Osimhen var mıydı ha doğru.
Rafa'yı da aldım.
Lan Rafa'yı alamazsın, alamazsın.
Aldım kanka.
Vermem, vermem, vermem yok.
Hacı Rafa'yı alamazsın.
Aldım.
Rafa bizde amına koyayım
Alamazsın.
Aldım.
vermedik ya.
Hayır. Rafa'yı vermem, istemem.
Tamam ya, lanet olsun. Florian Wirtz'i alıyorum.
Tamam 4 oldu bizim hakkımız.
Ya kanka öyle bir şeyleri yok ki bunlar. Nasıl alıyor bunlar birisi?
Yo yo var biz de alırız oğlum. Bu para hakkı tanımıyor bu.
Tamam ben 3 yine Rafa'yı almazsam 3.
Tamam bizde paramız yüksek benim, sakin ol ya. Biz yine 3 hakkımız var tamam mı Bero?
Tamam.
Sen şimdi kalması gerekenleri söyle.
Ya al Ronaldo Messi direkt win ya.
Kanka
Yarrak win.
Winleyecek 3
Paulista iyidir.
Ya vallahi Allah.
adam alacağız. Tamam Paulista defansta bizim.
Gürkan kaç yaşında adamlar?
Kanka Paulista'yı almıyorum, sakatlanıyor ya.
Paulista iyidir ama tutalım Paulista'yı tutalım.
Kanka bir maç oynayacak, bir şey olmaz, sakatlanırsa.
O dur dur daha Gedson'umuz var, Rafa'mız var, tutarız bunları.
Oğlum Rafa iki yerde ha, onda çıkarmış Rafa'yı.
Hayır Rafa'yı sildik oğlum biz de vermedik ki.
Onda olmaz. Be defansa bence Van Dijk alak yanına.
Kanka bu diyecek ki şimdi Barış Alper Van Dijk siker bir kere onu almayalım biz şimdi.
Siker sikmedi
Onu
Kanka Barış
mi?
almayalım.
Sikmedi mi?
Alper'i Svensson sikiyor zaten. Osimhen'i tutar Van Dijk.
Kanka ben bu arada bir şey diyorum.
<laughs> Oğlum sikeceğim.
Oo!
Defansa Van Dijk'ı alalım ama Van Dijk'a şey diyelim.
Tamam.
Barış Alper'e uçan tekme at dakika birden.
3 oyuncu değiştirme hakkınız var.
Tamam 3 oyuncu değiştirme hakkımızın bir tanesini defansı Paulista Van Dijk yazıyoruz.
Hı.
Bir hakkımızı orada harcıyoruz.
Evet.
Kanka biz gerizekalıyız. Paulista'yla Van Dijk nasıl oynayacak en yana amına koyayım ya?
Abi salak mısın?
Niye oynayamasın ya, mal mısın?
2 de. Oğlum mal mısın? 2 defans değiştirip hücuma bir şey almayalım mı amına koyayım?
Ben senin yerinde olsam sol bek alır şeyi. Masuaku'yu şey koyardım buraya.
Yo, Masuaku da tutabiliyor Yunus'u.
Evet, Masuaku'yu da sol beke koyduk biz.
<laughs> Masuaku.
Orta sahaya bir, hücuma bir harcayalım bence.
Evet, bir kanat bir forvet alsak yeter.
Evet, onların bak Eren Elmalı'nın beke bir tane adam koymak lazım sağ
Masuaku.
Gedson'u al ortaya.
kanada. Tamam, orta sahaya Gedson evet. Necip
Orta saha kesin
2
Uysal'ı alalım mı Berim?
Gedson.
2.
Necip Uysal'a ne diyorsun? 2 değil Gedson bizde zaten amına koyayım nasıl yani ya?
Gedson.
Gedson yanında
Hacı kanka Beşiktaş kadrosu lanetli, Fener'den daha kötü amına koyayım.
Kanka Gedson'un yanına
Bu ne ya? Bunu ne yapacağız oğlum?
kanka Amir var.
Ya bir sus be!
<laughs> İstiyorsan onu al.
Allah'ın belası adam bir sus be!
bir şey söyleyeceğim. Bize net bir tane forvet lazım.
Ya bir sus be!
İyi bir forvet.
Allah'ın belası adam bir sus be!
FIFA'da bunu simüle ederim. Ben kazanırsam ne vereceksiniz?
Bunu simüle nasıl edeceğiz ki falan?
Oyuncuların yerini değiştiririm. Wirtz'in, Sacha Boey'in, Şövalye'nin.
Ha, yapabilir miyiz öyle?
Kanka adam Wirtz aldı abi.
Yapalım.
Hacı Wirtz nasıl aldın? 180 milyon euro ya çocuk.
Rafa Silva'yı aldırtmadınız.
Kanka Decibo sen bizim 10 numaraya Rafa'yı yaz.
Bir şimdi elimizdekilere bir bakalım. Bize bence bir şey söyleyeyim mi Berim? Gedson şey mi oynuyor? 6 numara değil değil mi? O 8 mi oynuyor?
Kanada şeyi al. Brezilyalı çocuk şey, Barcelonalı çocuk ne?
6'da oynar Gedson.
Onu al.
Benim amı o kanka,
Lamine Yamal.
Al al
Lamine Yamal.
benim amı abart.
yo alabilirsin alabilirsin.
Yo yo hayır hayır biz
Abart.
Lan Florian Wirtz'i aldın.
alırız. Florian Wirtz almışsın
Abart.
Muhammed Salah aldın.
amına koyayım.
Alo.
Al al al.
Sağ kanada Lamine Yamal'ı alıyoruz biz.
Muhammed Salah aldın amına koyayım. Florian Wirtz'i
Muhammed
Salah almadım,
aldın.
Salah.
yedek.
Yamal'ı alayım, Yamal'ı alayım.
Muhammed Salah yedek kaldı bir de Yunus'un yedi.
Almadım yedek diyor. Yüzsüz adam ya.
Yamal'ı aldık, Yamal'ı aldık.
Biz Yamal'ı aldık. Lamine Yamal'ı aldık sağ kanada.
Kanka bir şey diyeceğim. Yamal kaç?
Kanka ay.
Aldık, aldık, aldık.
Yamal 280 milyon amına koyayım.
Aldık.
Hasan Yamal kim ya?
<laughs> Yo biz aldık.
Kanka 280 milyon benim kadrodan pahalı bu piç.
<laughs> Sen Florian Wirtz aldın.
Kanka sen
Hacı. Sende Osimhen de var pahalı. Tamam sağ kanat Yamal.
Lamine'i de yaz da bu başka Yamal falan alır şimdi.
<laughs> Bu dinle Hasan Yamal anlar amına.
Hasan Yamal değil mi zaten?
Bak bir şey söyleyeceğim. Benim Gedson ne oynuyor?
Forvet'e kimi alsak?
8 mi oynuyor?
Son defansif ortası.
6-8 oynar fark etmez.
Defans.
Gedson her yerde oynuyor, ileri geri gidiyor, o yorulmuyor.
Evet 6-8 oynar.
Kanka bize bir tane daha sol, bize sol kanat orta saha lazım. Forvet'i de bence satın alalım.
Biz birisi kiraladık.
Aa dur lan dur şey var.
<laughs>
Chamberlain var amına koyayım. Oxlade Chamberlain'i koy Gedson'ı.
Aa Oxlade-Chamberlain'i koyduk orta sahaya. Tamam koy olur olur. Orta saha eşli olur.
Kanka bizim bir şey diyeyim mi? Direkt siktik ya anasını yani bizim kadronun.
Hayır kanka sikmedi bak. Orta
Ben bu
Nereye sikti? Biz
sahaları
kadroyu...
5 attık bu kadroyla amına koyayım.
karşılaştır.
Lamine Yamal 8 attık.
Hayır hayır sıkıntı yok.
Van Dijk
Şimdi bize sol kanat almayalım. Yamalı kanada aldık. Forvet alalım.
Sol kanada kim koyacağız? Rashica mı girecek sol kanada?
forvet. Sol kanata bence şey
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
İki kişi aldınız.
oynasın.
Bir kişi alma hakkınız var.
Bir kişi hakkımız var evet. Kanka burası şu an önemli bak. Bir şey söyleyeyim mi Berim?
Kanka santrafora Gyökeres'i koyalım.
Sol.
E kanka benim ama abart.
Oo!
Abart. 800 milyonluk kadro kuruyorsun amına koyayım
Tamam doğru söylüyor.
Koy koy koy, haklı haklı
ya.
Sağ
haklı, para sınırı yok.
Van Dijk Yamal yaptın.
Gyökeres'i koyuyoruz.
Siktir git kanka. Ben Sacha Boey Şövalye yaptım ya.
Para sınırı yok. Para sınırı yok. Para sınırı yok.
Kanka bir saniye.
Ya ben Şövalye Sacha Boey yaptım kanka.
Lamine Yamal.
Ben ama abart amına koyayım.
Kanka.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Van Dijk Yamal dedi.
GC tüketti.
Tamam bir yere kadar okey çektik.
Kanka bir saniye.
GC tüketti.
Van Dijk'ın sözleşmesi bitiyor. Beleşe aldık.
Ya siktir git.
Tamam kiralıyoruz.
Forvet'e ne dedin? Ta ben kaçırdım.
Forvet'i de
Öyle
Ta ne dedin?
kiralıyoruz.
Gyökeres.
aldık diyor ya bana.
Kanka
Ta ne dedin? Ben
Gyökeres'i
abart.
kaçırdım.
kiralıyoruz.
Hayır kanka abartamazsın amına koyayım ya.
Hayır Gyökeres de Manchester City ile anlaştı. Ondan sonra yabancı sınırından gidebilir
Abi bir şey
Ya kanka
aldık.
söyleyeceğim.
abartamazsın abartamazsın.
Tamam.
Şövalye Sacha Boey yazdım ben.
Gyökeres'in o zaman Gyökeres City'ye gitti. City admini TikTok'a bir tane şey attı.
Evet
Gyökeres bize geldi.
Ya kanka abartamazsın.
geldi. Ya abartamazsın diyorsun. Yunus'u oynatıp Salah'ı yedek diye alın. Kaç milyon euro adam, manyak mısın amına koyayım ya?
Yedek. Ne kaç milyon euro ya?
Alamazsın onu be.
Dalga mı geçiyorsun?
Manyak mısın oğlum? Adam Ballon d'Or adayı yersen amına.
Adam evet dersene Ballon d'Or adayı nasıl yani ya?
Da 55 milyon ya Gogo. Barış Alper'le aynı fiyat.
Ne?
55 milyon mu Salah?
Aynen kanka aynen.
Evet.
Oo gerçekten
Oğlum bu adam Barış Alper'in almış.
Oğlum 55 milyon
55 milyon.
Ya Şövalye 40.
az para mı?
Sacha Boey 30. Ya benim aldığım oyunculara bak ya.
Tamam. Tamam peki biz bir düşünelim bir dakika.
Ha 18'miş lan Sacha Boey 18. Şövalye 30.
Tamam hadi tamam Vinicius Junior'ı koy sola.
Abartıyorsun. Wirtz 140.
Tamam okey. Biz tamam.
Ama hadi beni Giovanni koy hadi beni.
Hı.
Berim sol kanat Rashica mı Muçi mi?
Aynen aynen, neler yapıyor işte.
Kanka bu nasıl bir kadro?
Bu ne bu? Deniyor mu bu?
Allah sizin belanızı vermesin
Dangalak mı bu? Ne bu?
Immobile
Anlamadım ki ben.
ya.
oynamaz mı ya?
Bir şey söylüyor, birinde gülüyor, birinde garip garip.
Forvet Immobile oynar mı?
Oynar, niye oynamasın ki?
Tamam biz forvet Immobile'yi koyalım.
Koy.
Koyalım.
Kanka biz nasıl...
Forvet'e Icardi çek.
Sola da Vinicius Junior'ı koy ama eğer onu koyacaksan.
Ben bu kadronun altına imza atmıyorum ya.
Sola da Vinicius Junior.
Tamam biz.
Kanka abartma.
Dur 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 Berim.
Tamam abi.
Berim bir şey söyleyeceğim.
Mbappe'yi koyun sola.
Immobile'yi silelim. Icardi'yi alalım forvete.
Alamazsın, vermiyorum.
Peki.
Doğru vermedi adam, ne yapacaksın?
Peki. Doğru.
Tamam sola Vinicius Junior.
İshak oynar mı forvetçi bu İshak? Pahalı mı?
Oynar.
Bakalım kaç paraymış.
Alexander Isak mı?
He.
Bak İsa 100 milyon siktir lan.
Kanka oho bu limit yoktu ki ama ya.
Kanka bak benim aldığım o 3 oyuncu 30, 18, 140. Sizin Van Dijk, Yamal bir kendinize gelin amına koyayım. Yamal bak, Yamal benim aldığım üçünden pahalı.
Tamam. Tamam düşünüyoruz, hala düşünüyoruz. Forvet Icardi'yi alamadık.
Abi
Kanka forvete var ya, ben sana
Tamam Lewandowski.
kiralayalım.
söyleyeyim mi? Forvete gel alalım Dzeko'yu, bir sene daha oynar amına koyayım.
Hayır hayır olmaz.
Yok yok hayır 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 Allah korusun.
Olmaz. Bize bir tane fiyatı uygun adam lazım.
Tamam o şey City'nin forvetini koy, neydi adı? O uzun boy Haaland'ı koy.
Haaland mı?
Kanka
Oğlum. <laughs>
Çıldıracağım şimdi.
Tamam, Rafael Leao'nun piyasa değerine bakar mısın?
zamanda geriye gidelim, Prime Messi'yi alalım yani.
Leao'nun.
Ya onun da vardır bir 100 vardır, 80 vardır en kötü.
Leo.
Yoktur ya o kadar yok. Koy abi Leo'yu koy dediği gibi.
Rafael Leo.
Sola Leao'yu koyarız.
75 çüş.
Tamam kanka koy 75 yok.
Ya kanka o max 30-40'lık bir şey yazabilirsin.
Max 30-40.
Abi kiralayın.
30-40'a sol kanat kim var amına koyayım ya?
Siz ne istiyorsunuz abi söyleyeyim mi?
Kimi kiralayın.
Her gün olay çıkarıyorsunuz.
<laughs>
Ne istiyorsunuz abi?
<laughs>
Ne istiyorsunuz?
Ne istiyorsunuz abi?
Dušan Tadić vereyim sana.
Yok.
Yok.
Oğlum çok iyi oynuyor.
Allah, Allah korusun. Tamam şu sol kanatların isimlerine bir bak da piyasa değerlerini bir alalım ya.
Kanka ben şimdi bakıyorum ya, sizin Allah belanızı vermesin ama ya. Bu kadroyu ne yaptınız?
Kanka forveti sil, sol kanata Quaresma'yı koy.
Niye Beşiktaş aldık amına koyayım?
Quaresma olmaz kanka, oynamıyor da.
Kanka oynamıyor ki, nasıl alacağız?
Beyler o zaman ben sol beki, sol kanadı söylüyorum size.
Oynuyor lan, emekli liginde oynadı.
Hı.
Söyle fikir ver.
Nerede lan o? Barella.
Maxi, Say Maximen
Barella.
Barella orta saha değil mi ama?
Oynar oğlum o iyi çocuk.
Bu Manchester'ın forvetinin adı neydi o?
80 milyon orospu taha.
Ya kanka sen ama 3'ün 5'in lafını yapacaksan oynamaz.
Oh! Oh! Neydi o çocuğun adı?
O zaman ben de sağ beki Trent Alexander-Arnold alıyorum amına koyayım.
Aa gitti ama Real Madrid'e gitti.
Yo buldum.
He.
Kanada buldum lan. Neydi o, bir tane kel bir tane çocuk vardı.
Arda Güler, Arda Güler o zaman.
Hayır yani Arda kanat mı oynuyor?
Hayır. Kel bir tane çocuk vardı.
Abi
Kerim lan onu.
Neydi adını söyle çabuk.
Çerni.
Ha Çerni'yi alalım. Sevmiyordu zaten.
Alamazsın.
Ryan Çerni. Çerki, Lyon'daki.
Alamazsın.
Bir şey diyeceğim
Niye alamıyoruz oğlum Çerni'yi?
Leroy Sané sol
Çerni.
ta bu
kanat oynamıyor mu ya?
La yok.
Manchester'daki gel çocuğun adı neydi?
Rangers'ta kim söylüyor ya Çerni?
Marmoush, Omar Marmoush.
He Çerni evet.
Yo bu Ronaldo'nun sevinçlerini yapıyor ya sarışın, Galatasaray'a da gol attı.
Foden. Cole Palmer değil mi o?
Neydi o çocuğun adı ya?
O City'de değil, Chelsea'de.
Chelsea, Manchester United'dan bahsediyorum oğlum, City değil.
Oğlum City'de ha United.
Garnacho'yu mu diyorsun?
Garnacho evet.
Ha Garnacho.
Garnacho.
Garnacho olabilir, çok pahalı galiba. Ben bakıyorum.
Garnacho pahalıdır da.
Garnacho olur, tamam veriyorum.
Tamam forvet.
Biz almadık ki acı da.
Gogo abi.
Forvet değil oğlum adam.
Gogo abi bende misin? Yaz Kenan Yıldız'ı.
Aa Kenan'ın Yıldız'ın ya oğlum ama
Yani dur. Oğlum bir durun Allah aşkına.
Ya oğlum Garnacho daha iyidir ya.
bir şey diyeyim mi? Kenan Garnacho'dan daha iyi amına koyayım.
Lan mal mısın sen?
Bir dakika bakıyoruz biz hala.
Ne anlatıyorsun ya
Harbi Kenan Garnacho'dan
Oğlum bir
Kenan daha iyi.
Bence de
daha iyi.
şey söyleyeceğim.
Kenan Garnacho'dan daha iyi.
Marcus Rashford'u alalım 50 milyon.
Aa Rashford iyidir. Severiz.
Jeremy Doku'yu alalım 55 milyon.
Max 30-40 dedim. Bak 55 60 70 gidiyor piç.
Tamam peki. Peki.
Tamam oğlum.
Ben Sacha yerine Trent Alexander-Arnold'u alıyorum.
Hala mı? <laughs>
Kanka alamazsın onu ama.
Kanka onların Lamine Yamal'ı benim şu üçünden pahalı.
Hayır. Oo ta Hümmisson alalım 30 milyon.
Kanka Garnacho yazsana.
Aa Heung-min Son, Heung-min Son.
Garnacho.
Siktir et Garnacho Marnacho, Heung-min Son.
Garnacho istiyor, Hümmisson istiyoruz 30 milyon. Baktım piyasada transfer marketten.
Lan Minson kanat mı? Geri zekalı mısın?
Evet sol kanat
Evet.
Evet.
Hümmisson evet.
Evet sol kanat oğlum Heung-min Son.
Tam insan olur.
Tamam Hümmisson.
Ya son ne alaka ya?
Hümmisson olur.
Ya çok iyi,
Bu ne Allah'ın
Allah'ım bu çocuk.
çok iyi. Hızlı adam oğlum.
cezası kadro oldu. Tamam bu kadrolar okey miyiz? FIFA'da VS yaptırırım bunları.
Tamam biz okeyiz bu iki kadroya.
Nasıl yapacaksınız?
Kanka ben çok değilim de yapacak bir şey yok ya.
Oyuncuları ayarlayacağım, değiştireceğim yerlerini.
Biz okeyiz. Biz kazanacağımızı düşünüyoruz.
Kanka bu adam var ya bizi sikecek, ben sana söyleyeyim mi?
Daha hiçbir şey yapamaz.
Osimhen var adamda.
Lan rahat ol ya.
Sen Osimhen'i nasıl aldın hacı?
Kanka bizde şu an.
Osman. <laughs>
Aa evet, Osimhen nasıl ya?
Şu an bizde.
Hacı bir şey söyleyeceğim. Senin kadron hala daha değerli galiba.
Şu an bizde. Oğlum niye burada da kiralık oyuncular var amına koyayım?
Kim?
Amına koyayım bak.
Doğru söylüyor.
Kimse kiralık değil orada. Oxlade de kiralık değil.
Kim var kanka orada kiralık? Söyle hadi.
Ne bileyim vardır bir elbet. <laughs> Kiralık mı?
Yok hepsi bizim.
Hacı kiralıkları.
Ya bizde kanka adam. Yeni ekleme yapmıyorsunuz.
Gerçi biz doğru söylüyor bizde.
Dur EA. Chat harbi çok merak ettim.
Hakikaten oğlum biz Fener... Oğlum
Hangi takım
Oğlum çok
yarası
Hesabın geri
kazanacak
merak ettim amına
ki.
acaba?
koyayım.
Amına koyayım niye Fener'e yapmadık?
Hesabın geri değil ki.
Fener yenerdik ya Fener'le.
Kanka Fener'i ya ne Fener'i amına, Fenerbahçe adı altında yaptığımız için kaybederdik zaten.
Chat hangisi kazanır?
Bak Ali Koç bugün dedi ki 4 tane ilk 11'e değişiklik yaptığımız zaman seneye şampiyonuz dedi.
Hangisi kazanır?
Oğlum çok heyecanlandım. Başla.
Biz 4 değil 3 yapacaktık amına koyayım.
Singing diyor, hadi bakalım plan iptal.
Ha, sizi defanssız, forvetsiz oynadık geldik.
Be ananı sikeyim.
Ne anlatıyorsun sen?
Oğlum
Sen geçen de FIFA oynayalım dedin.
Kanka
Lan ekranın.
niye singing oldu ya bu?
Ha.